Sevgili izleyicilerimiz, on altıncı Viyana Thaliastraße yirmi dört numaradayız. Digital Mobile'deyiz. Bugün Ramazan Bey'den önce Adnan Bey'i ziyaret edelim dedik. Çekilişimizi ve onuncu Viyana çekimlerimizi az sonra gerçekleştireceğiz. Adnan Bey, neler söyleyeceğiz bu hafta?
Ahmet Bey, artık söyleyecek bir şey yok. Her şeyi siz e, bir şekilde çekip e, Avusturya'daki vatan, hatta ve hatta dünyadaki vatandaşlarımıza gösteriyorsunuz. Hatta ben geçen hafta Almanya'dan bile telefon aldım. Acaba bu çekilişler nasıl oluyor? Biz de katılabilir miyiz? Ne yazık ki değil, sadece Avusturya'da. E, Salzburg'daki bir arkadaşımıza da çıktı biliyorsunuz bu çekilişlerin içerisinde. Avusturya'da en çok kazandıran shop biziz. Altın dağıtmaya devam edeceğiz. Ben yine bugün e, business konusunda bir şeyler söylemek istiyorum. Avusturya içerisinde hangi bölgede olurlarsa olsunlar, bize ulaşsınlar. Biz paketle yüzde on beş ve yüzde yirmi beş indirimli olarak bu arkadaşlarımıza göndereceğiz. Hiçbir sıkıntı arasınlar, sadece bizi arasınlar. Bunun yanında shoplarımızda biliyorsunuz şu anda internet kayıtları çok hızlı gidiyor. Bunu Ramazan Bey de geçen hafta söyledi, biz de söyledik. Bunun yanında tariflerinizi değiştirin. Bakın tekrar yaz geliyor. Yaz gelmeden önce gelip tariflerinizi kontrol edin, telefonlarınızı kontrol edin. İki sene önceki alışverişlerinizi kontrol edin. Hangi tariflerde neyin ne olduğunu bilin. Profesyonel elemanlarımızla birlikte Bahnstraße altmış bir numara, Klosterneuburger Straße kırk bir numara. Bunun yanında Thaliastrasse'de artık Avusturya'da herkesin bildiği bir yer var. Brunnenmarkt'ın pazarın köşesinde Thaliastraße yirmi dört numarada. Ee, biz devamlı, Adnan Duman olarak ben devamlı buradayım.
Siz sürekli buradasınız zaten.
Ramazan Duman da onuncu Viyana'da. Ee, Gudrunstrasse'de de Sentrale ve U P C shop'umuzla birlikte profesyonel bir şekilde vatandaşlarımıza on dört senelik hizmetin kalitesini getirmeye devam edeceğiz. Ben herkese iyi pazarlar diliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Adnan Bey'in dediği gibi bütün shoplarda kendi ana dilimizde hizmet alabileceğimiz Türkçe konuşan uzman personel var. Yine Almanca konuşan uzman personelimiz de var. Hangi dilde istiyorsanız bütün sorunlarınızı, problemlerinizi Digital Mobile shoplarından öğrenebilirsiniz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.